Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Şenol. Bugün başlıkta da belirttiğim gibi kulaklıklarda cızırtı sorununu çözmeyi göstereceğim. Bazı arkadaşlarda problem oluyor. Dostlar, video geçmeden önce lütfen abone ol butonuna tıklamayı unutmayın. Çözmek çok kolay arkadaşlar aslında. Öncelikle çok kısa bir video olacağını söyleyeyim. Evet, şimdi geçelim videoya. Bakın arkadaşlar, bu bölümde hoparlör şu şekilde ses efekti bölümüne geliyorsunuz. Buradan hoparlör bölümüne çift tıklıyorsunuz arkadaşlar. Gelişmiş bölümünden burası sizde açık oluyor. Ben de bu HyperX Pro'yu kapatıyor. O yüzden şu Realtek'ten göstereyim. Şöyle arkadaşlar, gelişmiş bölümünde bunu DVD kalitesini alın. İki kanalı 16 bit 48.000 Hz DVD kalitesini tıklıyorsunuz. Hoparlörünüzden yapıyorsunuz. Bunu bu bölümde yapıyorsunuz. Sonra uygula tamam diyorsunuz. Video bu kadardı arkadaşlar. Çok kısa video olacağını söylemiştik. Tekrardan söylüyorum. Hoparlöre tıklıyorsunuz. Gelişmiş bölümünden bunu 16 bit 48.000 Hz DVD kalitesi yapıp uygula tamam diyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.